Kükürdün en önemli bileşiklerinden birisi H2S'dir. Çürümüş yumurta gibi kokan ve oldukça zehirli olan H2S doğal gaz ve petrol kuyularında oluşmaktadır. Bu kuyulardan elde edilen 1360 gram H2S gazı ve 960 gram oksijen ile bu tepkimeye göre tam verimle SO2 gazı elde ediliyor. Sonra bir miktarda H2S gazı artıyor. Bu artan H2S ile elde edilen SO2 gazı tekrardan tepkimeye sokuluyor ve tepkime sonucunda kükürt elde ediliyor ve elde edilen kükürt de 480 gram. Buna göre A şıkkı birinci tepkimede kaç gram H2S artmıştır? Bunun için birinci tepkimeyi kopyalayıp yapıştıralım. Birinci tepkimeyi kopyalayıp şuraya biraz daha büyüterek yapıştıralım. Şöyle yapalım. A şıkkının cevabı için. Şimdi H2S kaç gram? 1360 gram. 1360 gram H2S kaç mol? Bunu bulalım. N eşittir 1360 bölü H2S'nin de mol kütlesini şurada hesaplayalım. 2 tane hidrojen 2. Kükürt de 32, 34. 1360 bölü 34. 1360'ı 34'e bölecek olursak 13'te yok. 136'da 4 kere denesek geliyor sanırım. 4 kere 4 16, elde var 1, 12, 13, 1 de 0 var. Tam 40 mol yapıyor. Yani elimizde 40 mol H2S var. 40 mol. Peki oksijen? Oksijenin de mol kütlesi 12, 16 çarpı 2'den 32. Peki buradan oksijenin molünü bulalım. 960 gram oksijen verilmişti. 960 bölü 32'den 32'nin 3 katı 96. Bu da 30 molmuş. H2S 40 mol verilmiş başlangıçta. Oksijen başlangıçta 30 mol olarak verilmiş. Peki şurayı silelim ya da küçültüp başka bir yere taşıyalım. Şurada dursun. Peki. Başlangıçta bu kadar vardı. Tam verimli tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az birisi tamamen harcanıyor demektir. 2'ye 40 mol harcanabilmesi için katsayının 20 katı, 3'e 60 mol oksijene ihtiyaç var. Peki var mı bu kadar? Yok. Demek ki H2S tamamen harcanmıyor. O zaman oksijen tamamen harcanıyor. 3'e 30 mol harcanırken 2'ye 20 mol H2S harcanır ve 20 mol H2S artar. Kaç gram H2S artmıştır diye soruyordu. 20 mol artmıştır. 20 mol H2S artar. Bunun kaç gram olduğunu bulacağız. 1 molü 34 gramdı H2S'nin. 1 molü 34 gramsa 20 molü o zaman kaç gramdır?
20 ile 34'ü çarparsak 68, 680 gram. Yani A şıkkının cevabı 680 gramdır. Peki bu birinci tepkimede 2'ye 20 harcandı, 3'e 30 harcandı. 2'ye de o zaman 20 mol SO2 oluşur. 2'ye 20 mol hatta H2O oluşur. Oksijen hiç yok. 20 mol SO2, 20 mol H2O. Peki ikinci tepkimede burada artan H2S ile oluşan SO2 tepkimeye sokulmuyor mu? Evet. B şıkkını da cevaplayalım bu arada. Birinci tepkimede kaç gram H2O sıvısı oluşur? Birinci tepkimede oluşan H2O, tabii şurası gaz olacaktı. H2O gazı 20 mol oluşmuştur. 1 molü H2O'nun 16 artı 2'den 18 gramdır. 18 gram. 1 molü 18 gramsa 20 molü kaç gramdır? Buradan soru işareti eşittir. 20 çarpı 18'den 360 gram B şıkkının cevabı olacaktı. Devam edelim. İkinci tepkime için ikinci tepkimeyi kopyalayıp yapıştıralım. Şöyle düzenleyelim biraz daha. İkinci tepkimenin yüzde verimi nedir? Şimdi ikinci tepkimede H2S 20 mol var. Başlangıçta şöyle 20 mol. SO2 de 20 mol var. 20 mol. Bunlar başlangıçta hiç yok. Öncelikle %100 verimle bu tepkime gerçekleşseydi kaç mol kükürt oluşurdu onu bulalım. 2'ye 20 mol harcanabilmesi için 1'e 10 mole ihtiyaç var ve var. O zaman burada H2S tamamen biterdi. 10 mol SO2 yine artardı. 3 katsayısına da 30 mol kükürt oluşurdu. Eğer ki bu tepkime %100 verimle, yani tepkimeye giren maddelerden birisi tamamen bittiğinde gerçekleşseydi 30 mol kükürt oluşacaktı. Peki acaba kaç mol oluşmuş? 480 gram kükürt var. 480'i kükürdün mol kütlesi olan 32'ye böleriz. 48, 16'ya bölelim. 30, 16'ya böldüm 2, 15. Ancak bize gerçek değerlerde 15 mol oluştuğunu söylüyor. Bu tepkime %100 verimle gerçekleşseydi 30 mol oluşacaktı. Ama gerçek değerde 15 mol oluşmuş. O zaman yüzde kaç verimle gerçekleşmiş? Yarısı yarısı, demek ki %50 verimle gerçekleşmiş diyebiliriz. Tepkimenin yüzde verimi %50'dir. O zaman burada 30 mol oluşmuyor demek ki. 30 mol oluşmuyor. Bize zaten söylemiş 15 mol oluşuyor. Kükürt 3 katsayısına 15 mol oluşuyorsa 2 katsayısına H2O gazı o zaman 10 mol oluşur. 10 mol H2O oluşur. Bunu soruyordu. Kaç mol H2O? Burada yine gazı olacaktı. 10 mol oluşur diyebiliriz.